Hadi <laughs> şimdi Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedi ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özür hak ama neyse. Şimdi ya. Uh, here for Aa, bana koyayım, sıkamadım. Vurdum, gelmedi. <laughs> arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Dust2'de yaşıyor Allah Allah. <laughs> Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonu... Niye ne? Sana ne? İpne'ye bak. <laughs> Hocam galiba oyunda mikrofonu şey, kapat. Hocam mikrofonu, mikrofonu kapat. Hocam mikrofonu kapat. Sanka, mik mikrofonu ka evet bir mikrofonu kapatın. Evet arkadaşınıza uyarın. arkadaş. Herkes mikrofonu kapatın da ortaya çık. Biraz. Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat. Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kapının da var, kapının da. Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz. Ama şu an evet. e, bu... Kapının orada hala yufu veriyor ya. Evet. Hoc, Nasıl gördü ya. ben kendimi görmüyorum aman akoyim. Sen oyuna... <laughs> lütfen o mikrofonu kapatın ya. Ya kardeşim rock, mikrofonu kapatın. Bu çocuk kesin beni izliyor <laughs> ya. Kardeşim mikrofonu kapatsana ya. Onu nı diyor. Aynen herkesi mute'lamış kendi Mike açık. Ne bu?